Kamera yani.
Tarık direkt sana atayım topu ben. Oradan başlayalım. Arkadaşlar herkes Tarık'ı tanıyor mu?
Tabii alayım.
Tarık Gökbay.
Ya, tanınması gerekiyor.
E... <laughs> Son e, İstanbul Mali
Son, son albümüm yeni çıktı.
Şimdi Tarık giriş yapsın, daha sonra tekrar e, derleme toparlama yaparız. Genel bir eğitim olacak. Yani buradaki eğitimden dolayı hayatımızda çok bir şeyin değişmeyeceği aşikar. E, sadece amacımız nedir? Bunları zaman buldukça e, bilgilerimizi tekrar edebilmek, güncelleyebilmek, e, bilmediğimiz şeyleri bilen arkadaşlarımızdan sorarak e, ne olduğu konusunda, nasıl yapılıyor konusunda fikir alışverişinde bulunmak. E, arazide araç sürmenin, asfaltta araç sürmekten teknik olarak, yani aracı kullanma anlamında farkı yok gibi gözükse de e, aslında arazide araç sürmek tamamen farklı dinamikler içeriyor. Asfaltta e, düz bir zeminde kimi zaman kaygan, ıslak, e, işte karlı, buzlu ama sürekli engel karşısında değil, e, aracın gazıyla, freniyle, debriyajıyla ve sağımızı solumuzu kontrol ederek ilerliyoruz. Oysa arazide sürekli engeller karşısında hareket halindeyiz. Aracın ağırlık dengesi arazide çok önemli. E, bütün espri burada aslına bakarsanız. Rampa çıkışlarında, rampa inişlerinde, yanal e, eğimlerde, çamurda yapmamız gereken aracımızın e, bu ağırlık merkezi hakkında da fikir yürütebilmek. Rampaya girdiğimiz zaman gazlı girip rampa çıkışına doğru gazı kesiyorsak doğru bir hareket. Çünkü aracın arkaya toplanan e, ağırlık merkezini gazı kestiğimizde tekrar ön tarafa verip devrilenmesini ve emniyetli e, çıkış sağlamamızı gerektiriyor. Bunlar sitede hepsi var, e, mevcut. Onları zaman içerisinde tekrar güncelleyeceğiz. Çok hazırlıklı değiliz açıkçası. E, Tarık'ın durumunu bilmiyorum. <laughs> Bundan sonrasını Tarık devam etsin.
Evet. Cüneyt aslında işi toparladı. Yani offroad'da engel, çıkış, iniş, ne bileyim kum, su, yani hepsinin aslında kendine göre karakteristik özellikleri var. Şimdi ben iki bin altı senesinde offroad'a girdim. Çok eski şeyim yok. İlk C J aldım kendime. İlk araziye girdiğimde, bir kanala girdiğim zaman sağa mı kıracağım, sola mı kıracağım? Ellerim, ayaklarım yani titriyordu yani. Zamanla bu işler şey oluyor. Şimdi yani işi toparlarsak mesela en yakın şu çıkışlarda e, ilk önce görmediğimiz yeri arabayla kesinlikle zorlamamamız lazım. İlk önce inip e, gözle bakmamız lazım. Çünkü indikten sonra arka tarafının ne olduğunu bilmiyorsak çıktıktan sonra arabayı devirebiliriz. E, Cüneyt'in de söylediği gibi rampalara gelirken yavaş gelip tam rampanın dibinden gaza basmamız lazım. Rampanın evvelden gaza basarsak arabanın burnunu çakma durumumuz var.
Ve gazı kesmezsek de e, arabayı iki teker kaldırıp debriyaja basmazsak önlerini, arabanın önlerini kırabiliriz.
Burası normal.
Yani e, otomatik arabalarda biraz daha farklı tabii.
Otomatikte bu söz konusu değil ama, değil mi?
Onlarda yapacak çok fazla bir şey yok. Bir de e, direksiyonumuzun yön şeyi çok önemli arkadaşlar. Çamurda mesela çıkarken, düz yerde giderken direksiyon dönebiliyor ve biz direksiyon düz, aklımızda düz kalıyor. O anda mesela direksiyon yamukken düz gidiyor araba ama sert bir zemine vurduğu zaman arabayı birden sağa veya birden sola kırabilir. Onun için direksiyonda iz işaretleme veya direksiyonunuzun yönünü çok iyi işaretlemeniz lazım. Bir de el parmaklarınız direksiyonların içindeki olan şeyin içinde olmaması lazım. Çünkü araba direksiyon kayarken birden sert zemini tuttuğu zaman, içeride olduğu zaman ani şey olduğu zaman parmaklarınızı kırabilirsiniz. Yani bunlar yarışlarda çok olan şeyler.
Direksiyona paralel.
Dıştan tutulacak şeyler.
Direksiyona paralel tutulacak. Kimi yerlerde tek elle manevra e, ekos <laughs> şeklinde.
Hani
Kimi yerlerde tek elle manevrada daha kolay e, manevra gücü olabilir. Kanallarda kimi zaman direksiyonu bıraksanız da araba kolay kolay kanaldan çıkmaz. Bizim gezi araçlarında aracı da kırmadan ilerlemek istediğimiz zaman baktınız ki kanal e, karpuzunuzu, yani araba oturacak gibi kanal derin bir kanal, kanala girmeyin. Kanalı ortalayın, kanalın altınıza alın mümkün olduğu kadar gidin. E, direksiyonu düz tutamamak aracın bütün dört çarpı dört özelliğini de yitirmenize neden oluyor.
frenleme.
Direksiyon tabii. Direksiyon düz, e, lastikler düz baktığı zaman aracınızın gücü tam gücünü yere vermiş e, <clears throat> ve ilerleyebilmek için her zaman e, gücünüz olmuş olacak. Direksiyon gerçekten çok önemli. E, parmak konusunu çok ciddiye alın. Kıran arkadaşlarımız oldu. Yani hani laf olsun diye söylenen bir şey değil. Sürekli paralel bir şekilde e, direksiyon tutmanız lazım. Oturuş pozisyonu.
Oturuş pozisyonumuzda mutlaka kemer takmamız lazım. Biz hani bu işi offroad şeyi yapmıyoruz diyoruz. Aslında en tehlikeli sporlardan birini yapıyoruz. Arabalarımızı bir an taklatıp elimiz veya kolumuz içerideyse, cam açıksa özellikle çok tehlikeli. Kemer mutlaka. Bir de e, çok geride olmamamız lazım. Yani önümüzü rahat görmemiz lazım. Yani caddede giderken koltuk arkada elimizi viteste bu şekilde vurup ve e, yanımızdaki kişiyle muhabbet etme değil de sadece biz gözümüz yolda olması lazım. Bir de engellere giderken çok önümüze değil, birazcık ileriye bakmamız lazım. İleriye bakarsak arabayı daha hızlı akıtabiliriz ama hep önümüzdeki şeye bakarsak hemen arabayı oturtabiliriz. Böyle e, bıdı bıdı yerlerde, kanallı yerlerde birazcık ayağımız gazda olacak. Gazda olursak arabayı oturduğu zaman zıplatma şansımız var ama öyle çok yavaş yavaş gidersek hemen araba oturuyor yani. Bu hepimizin başına gelmiştir. Birazcık yani arabanızda da biliyorsunuz tabii. Böyle zor yerlerde ayağınız biraz gazlı olacak. Ve ileriye bakacaksınız. Ayrıca iniş konusuna geleyim. Hani çıkışı bahsettim. Ee, inişlerde arabamızda kesinlikle dik inişlerde fren yapmıyoruz. Birinci en ağır vitese takıyoruz. Arabayı debriyaj kontrolüne yapıyoruz. Çünkü fren yaptığımız zaman arabanın arkası Sağa veya sola e, sağa sola kaçacaktır. O zaman da direksiyon kontrolünü yapıp takla atabiliriz. Fren yaparsak ayrıyetten yine burnumuzu çakabiliriz. Onun için arabayı kendi gücüyle akıtmak çok önemli. Yani ayağımız frende böyle hemen frene yapışmayacak. Low vites zaten frenle iniyor. bir, low bir veya bazı arabaların vites şeyine göre low iki. Arabayı direkt low'la akıtmak en önemlisi. Yani işte
Limited slip kilitli araçlarda özellikle rampa inişlerde arka genelde e, öne doğru gelme eğiliminde olur. Özellikle Grand Cherokee'lerin e, için söylüyorum. Rampa inerken gaz vermekten de korkmayın. Araba baktınız e, kopuyor, gaz verin ama frene basmayın asla.
kopuyor. Tabii bu son ilk mahalli yarışta mesela özel e, kapı kolları olan sarı bir araba ilk yarışta takla atmıştı. O e, ne oldu? Cherokee'nin ön tarafı şeyi burnu çakınca gaza daha erken oturması lazımdı. Gaza oturunca araba çakılınca arkası da önde geldi. Yani o durumda araba böyle burnu çakıldığı hissettiğin zaman gaza oturacaksın. Gaz bazen bizim yani acil şeyimiz vardır ya, kolumuz. Mesela diyelim Cherokee burada e, çıkarken yana yattı veya durdu orada kaldı. O konumlarda araba mesela kopmaya hissettiği anda gaza basacaksın. Kesinlikle frene basmayacaksın. Çünkü o anda araba artık merkez kaç kuvvetinden kurtulmaya başlıyor. Ancak onu gaz vererek, nasıl arabalar yan eğimlerde gazla gidiyor, motosikletlerini görmüşsünüz. Sadece hızla yapıyor. Burada yan eğimlerde mutlaka o riski hissettiğiniz zaman gaza basacaksınız. Yoksa arabayı hemen devirirsiniz. Çünkü arabalar biz yüksek olduğu için merkez ağırlıkları yukarıda. Arabalarımız yapmaya çok müsait. Yani ben mesela son Yusuf'un son yarışında olduğumuz yerde takla attık. Diyeceksiniz nasıl oldu? Arabamızı kanaldan çıkardık. Lastiklerimiz tamamen sol konumdaymış. Biz de direksiyonda turda böyle duruyor. Biz kemerlerimizi bağladık. Ondan sonra vites taktık. Gaza bastık, araba takla attı. Tekerler tam bu konumda olduğu için, yanında da yamaç olduğu için gaza basmamızda dişli lastik tabii kanalı yamacı tuttuğu gibi biz devirdi yani. Burada gaza bastık, şurada takla attık. Yani e, tekerleklerin yönü bir daha demin de söylemiştim, çok önemli.
Arada bir kafayı çıkarmak lazım o zaman.
Şeyin, e,
İşaret koymak lazım.
Ya da işaret e,
işaret koyabilirsiniz.
Bazı araçlarda var.
çok önemli. İşaret işi
Bazı araçlarda işaret koyabilirsiniz.
Rampa abi.
ufak bir beyaz bir bant, kırmızı bant.
Evet. Beyaz bant.
Yani tecrübe olduğu için.
Aykut daha önce bahsetmişti bu konuyla ilgili.
Tamam, onu siteye şey yapalım. Onun fotoğrafları var. Ee, su geçişlerinden bahsedelim. Genelde bütün engeller karşısında rampa olsun, işte su geçişi olsun, e, çamur olsun, sağımızdan solumuzdan her yerden tehlike gelebilir. Onun için o işte oturma pozisyonu, yukarıdan bakma, kapının üzerinden bakma, engelleri görme e, orada önem kazanıyor. Diğer önemli olan bir şey, gezdiğimiz için, gezi araçları olduğu için e, öncelikle aslında güvenlik. Güvenlik konusu çok önemli. Evimize sağ salim hepimizin ekip de dahil olmak üzere gidiyor olabilmesi. Bunun için etabı tıkamama, etabı tıkayan arkadaşlara beraber çalışma, e, hızlıca hareket etme. Çünkü arazide e, her ne kadar Şile'ye, Ağva'ya, günübirlik gezilere ya da Belgrad'a gelsek, bunlar şehir merkezlerine yakın yerler, yürüme mesafesinde olan yerler. Bir köye, e, Gidip her zaman yardım alabilirsiniz. Ama aslında arazi daha farklı bir deneyim. üç bin yüz metre yukarıda da araç sürüyor olabilirsiniz. Ee, orada şehir merkezine gitme şansı yok. Bunu burada alışkanlık edineceğiz. Güvenliği, güvenli sürüşü, e, kendi hayatımızı tehlikeye atmamayı, arkadaşımızın hayatını tehlikeye atmamayı, beraber çalışmayı, ekip oluşturabilmeyi buradayken öğreneceğiz. Bir alışkanlık haline gelecek. Daha sonra uzun ekspedisyonlarda da bunun ne kadar faydalı olduğunu, neden bunlara kafa yorduğumuzu e, daha iyi anlamış olacağız. Engeller karşısında rampa. Rampa arkasında ne varsa bilmiyorsanız her şey çıkabilir. Ciddi çukurlar çıkabilir. E, su geçişleri. Su geçişlerinde eğer sudan yürüyerek geçemiyorsanız arabanızla geçmeyeceğinin aslında en büyük e, işareti budur.
Su geçişlerinde bir şöyle bir parantez açayım. Suya girdiğimiz zaman arabanın önünde bir dalga boyu oluşuyor. O dalga boyunu hiçbir zaman geçmemeniz lazım. Araç önünde bir dalga yapıyor. O dalganın arkasında kalmanız lazım. O dalgaya geçerseniz arabanın o dalga arabanın üstüne gelecektir. Ama ilk girdiğiniz zaman bir dalga yapacaktır. O dalga hep kendi kendine gidecektir. Sizin de ön, arabanızın önü suyun su derin bile olsa o dalga arabanın ön panjurunun önünde bir boşluk bırakacak. Yani o dalgaya mesafesini şey yapın. Her zaman aklınızda olsun yani.
Aşmamak gerekiyor.
Suyu üstüne almamanız için ilk girdiği zaman bir dalga yapıyor. O dalganın arkasında bir arabanın bir nefes alma şeyi oluyor. O şeyin üstünde hızınızı hep tempoda tutun. Hani e, gaz yapayım şey yaptığınız zaman bu sefer suyu alıp işte su çekme, motora ıslanma şeyinden kurtulmuş olur.
Kar altında, su altında e, bunlar öngöremediğimiz, altında kaya olabilir. Hızlı girdiğiniz zaman aracın altına vurabilir, yine aracınıza zarar verebilirsiniz. Hep aklınızda olsun yani karlı zeminde giderken slalom yapmak, e, hız yapmak, e, altında çukur da olabilir. Aklınızın bir köşesinde olsun.
Orman yollarında da çok kütükler olabilir. Kesin çamur izinde gözükmüyor kütükler. Bilmediğiniz yollarda yani keşif bir aracın önden gidip bir yol çıkarması lazım.
Kaplumbağa gibi gideceğiz.
Evet.
Yavaş gideceğiz.
E, şimdi genel olarak sürüş prensipleri e, aşağı yukarı bunlar.
Esas olay o.
Yani dediğim gibi buradan şu anda hani daha üzerine koyabileceğimiz bir şey yok. Sitede güncelliyoruz. Aklımıza gelenleri yazıyoruz. Ee, yine kısaca şeye geçelim. Çok da hani fazla uzasın istemiyorum. Ee, araç donanımı ile ilgili, yani neden yükseltme, işte şnorkel neden var, yani ne işe yarıyor, neden araçları donanımlı hale getiriyoruz? Buradan kısaca bir bahsedeyim.
Yani. Şimdi şu şnorkel, şu, şnorkel artık e, araçlarda ne bileyim bir lastik, bir vinç kadar olması gereken bir şey.
Ya bir offroad aracının olması gerekenler,
Çünkü bir yerde su su çektiğiniz zaman motorun masrafı bir lastik veya bir aks kırmasından çok daha fazla. Yani arabalarda ilk önce e, havalandırma sistemi, yani su olayı çok önemli. Motorumuza temiz havayı vermemiz lazım. Çamurlu hava olmaması lazım.
Su çektiğimiz zaman motoru gittiği zaman bu motorun maliyeti en az beş on bin lira. Ama bir aks kestiği zaman veya bir başka bir çizildiği zaman araban hasar görmüyor. İlk önce arabalarımıza şnoker, yani hava sistemini iyice oturtmamız lazım. Arkasından yükseltme geliyor. Ama yükseltmeyi çoğu insan sadece arabanın görüntü olsun amacından değil, arabanın kendi fiziki yeterliliğinin üstüne çıkmamak lazım. Yani aşırı yükseltilmiş arabalar yollarda, viraj denge, virajlı yollarda kendi için ve diğer sürücüler için tehlike arz ediyor. Ee, bir de offroad Türkiye'de biz yani çok ekstrem offroad yapmıyoruz. Zaten Türkiye'de bir <coughs> araba parçalarımız çok pahalı. Ee, onun için de arabamızın yormayacak şekilde, yani gidip de bir otuz bir lastik seni arabanı optimum değerlerinin üstüne yet-, yetiyorsa gidip de otuz üç otuz beş lastik koyup, yani sadece olayın lastik büyütü, boyutuyla offroad'un e, randımanlı olacak diye bir şey yok. Önemli olan arabanın bir fiziki yeterlilik, aks, şanzıman, şaft, bütün bu dengeler içinde lastiklerimizi büyütmemiz lazım. Sırf görüntü olsun diye lastik büyütmek bir sürü ileride bize zararlar açıyor. Yani optimum lastik olayı biraz da herkese göre değişiyor. Yani her insanın şey, ama buna bir ortalama bir değer e, kullanan insanların veya kendi fiziksel arabanın gücüne göre bir lastik seçiminde bulunacaksınız. Bir de şimdi hepimizin bir lastikle offroad olmuyor. Veya bir A T lastikle, bir M T R lastik veya Silverstone dediğimiz çamur lastik. Hepsinin ayrı görevi var. Bir çamur lastiğiyle günlük kullanamıyoruz. A T lastiğinde ancak böyle yerlerden gidebiliyoruz. M T R lastikle de ağır offroad yapamıyoruz. Yani ama işte üç lastik de bir barındırmak, işte üç tane şey almak bir maliyet getiriyor. En azından bir tane e, arabalarımızda M T R lastik olacak. A T lastiği önermiyorum çünkü hiçbir yerde bir işe yaramıyor. M T R usulü standart olacak arabaların. Bir de hard offroad'a, yani offroad'a gittiğimiz zaman altımızda M T R'den ziyade daha agresif desenli lastik olacak. Hem offroad'dan keyif alacaksınız. Öbür türlü lastiklerle offroad'dan keyif alma imkanınız yok. Her yerde arabanız isterse beş yüz beygir olsun ama lastik olmayınca her yerde batacaksınız. Kanaldan çıkamayacaksınız. Artık bu dişli lastikler offroadçunun olmazsa olmaz şartı oldu. Kilit, e, kilit olayına geleceğim. Kilit olayı e, çok abartılıyor bence. Yani diferansiyel kilitten ziyade arabamızda güzel bir lastik olursa e, vinçle olduktan sonra öyle pek e, kalma şeyi olmayacaktır. Kilit daha çok yarış şartlarında e, zaman kaybetmemek için, şeye düştüğümüz zaman e, araba e, viraja girdiği zaman daha yola otursun diye, ama yani araçlarımızda en son kilit takmamız gerekiyor. Yani paramızı en son oraya harcayacağız. Ondan önce ilk önce yükseltme, ondan sonra dişli lastik. Vinç ve kilit onun arkasından geliyor. En önce lastik.
Diye düşünüyorum. Yani
Arazide lastik önemli. E, lastik seçimi yaparken e, bizim genelde çamur e, offroad yaptığımız için ince lastik seçmeye dikkat edelim. E, bazı donanımlar araca çok yakışıyor, aracı dışarıdan çok güzel gösteriyor olabilir ama arazide işimize yaramıyor olabilir. E, onu iyi dengelememiz gerekiyor. Çok e, ağırlaştırılmış, yük, yük olarak ağırlaştırılmış ya da çok geniş lastikli lastiklerin e, arazide iş yapmadığı, e, çamurda özellikle iş yapmadığı.
çamurda özel. Kaya, kaya tipi offroad yapmıyoruz Türkiye'de.
Evet.
Onun için geniş lastik bir arabanın bir yoran bir şey. Kanaldan çıkamazsın. Tren gibi yolda gidersin ama dar lastik her zaman arabayı kanaldan atabilir. Hem de arabayı yormaz. Büyük lastik arabayı yoruyor. Çamur sarınca üstüne böyle lastik olur, böyle olur. Yani dar dişi lastik.
Onun haricinde e, planlama çok önemli. E, yapacağımız gezi türüne göre, gideceğimiz bölgeye göre e, araçlarımızda işte ilk yardım çantası her zaman zaten bulunması gereken bir e, aksesuar ya da ihtiyaç diyelim. E, yangın söndürücü mutlaka almak zorunda. Alet edevat mutlaka almak zorunda. E, yedek kıyafetiniz, yedek e, yanınızda alacağınız bir püskül, bir testere, bunlar hayatınızı kurtarabilir. Planlamanızı doğru yapın. Nasıl bir etap yapacağız? Nereye gideceğiz? Ee, geziye çıkmadan önce gezi bölgesi hakkında evde kalanlara, yakın arkadaşlarınıza şu bölgedeyiz diye haber verin. Ee, bir de her zaman için e, dönebileceğiniz kadar yol gidin. Yani diyelim ki çok dik bir rampa çıktınız ama ileride dönmeniz imkansızsa o rampayı çıkmanızın e, ne erkeklikle, ne offroad'la, ne de benzeri bir hareketle alakası yok.
Ya da siz çıktınız, diğer arabalar çıkamıyorsa oraları peşine takıp uzatmaya gerek yok.
E, ya da diğer arabalar çıkamıyor. Yani bu sudan geçtiniz ama eğer bu sudan geri dönemeyecekseniz planlama, e, can güvenliği, malzeme, bütün bunları toplayıp bu şekilde planlama yapacaksınız. Diyelim ki bugün e, nerede? Bozhane'de buluşuyoruz dedik. Bozhane'de hakkında evet, artık Google Earth pratik, yani herkesin bilgisayarında olan bir donanım. E, biraz Bozhane'nin girişlerini, çıkışlarını gelmeden kafanızda yer edin. E, bu ileride şuna da yarayacak. Bir de geldiğimiz parkurlarda atıyorum mesela burada işte jandarmayı geçtim, e, sağdaki yolu takip ettim, soldaki ilk toprak yola girdim şeklinde kafanıza kerteriz alırsanız eğer, e, kafaca iyi anlaştınız, donanım birbirine denk araçlarla ekip halinde e, gezme şansı, daha çok keyif alma şansınızı da yaratabilirsiniz. E, bütün bunları topladığımızda offroad'dan daha çok keyif alacağız. E, bunlardan kimse eksik kalırsa başımızda bir tane araç, e, bir buluşma saati, buluşma noktası sürekli belirlensin, gezi olsun gideyim değil, aynı zamanda bir ekip oluşturmanın da peşine düşeceğiz. E, Küçük ekipler arazide her zaman için daha e, çok yol alabilir, daha güvenli, hareket kabiliyeti e, birbirine yardım da daha kolay olabilir.
Hareket kabiliyeti daha fazla.
E, bunlar hep kafamızın bir yerlerinde olmak zorunda.
Yani bir e, gezi on beş arabayla yirmi arabayla yapılabilir ama hard offroad veya kanallı güzel sağlam bir gezi yapıp yapanların da bundan keyif alması için araba sayısının maksimum beş veya altı olması lazım. Çünkü büyük konvoylarda ilerleme çok zaman alıyor. Bir kilometrede belki akşam oluyor. Gelenler için de ızdırap oluyor. Herkes keyif alamıyor. Arabalar çok olduğu zaman uzun sürüyor. Yani gezi modu okey on beş yirmi araba ama sağlam offroad yapacaksan arabaların bir kere denk olması lazım. Bir araba öbürsüne yük olmaması lazım. Denk olacak. beş altı araba bu işin en optimum, en keyif alacağı sayı.
Şimdi genel olarak bugün e, teorik olarak ekleyeceğim bir şey yoksa
Evet. Şu anda bir de şunu
Vinç kullanımı.
şimdi onları pratik, onları geçeceğiz.
şunu ekleyelim bir de.
Onları geçeceğiz.
Bir de arkadaşlar hepimiz offroad yapıyoruz. Arabamızı otoparka koyuyoruz. Bir dahaki geziye kadar arabamıza bakmıyoruz. En önemli şey arabaların çamurdan sonra mutlaka alt yıkamaları yapılması lazım. Kuru yağlamaları yapılması lazım. Yoksa arabalar kendi kendine yemeye başlıyor. Siz arazide kırmıyorsunuz, o durduğu yerde kendini kırıyor. Yani bakımlarımız, özellikle alt yıkamalar ve yağlamalar çok önemli.
Şimdi e, Sinan senin arabanı alalım çamura. E, Okan'ın arabasını alalım. Oktay sen şey, e, Oktay, Okan.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Vinçleme, mapa bağlama, sabit nokta oluşturma, onlara geçelim.
Bir şey ekleyebilir miyim? Ya ben offroad'u yeni yapıyorum ama yaklaşık dört senedir ben yaban hayat fotoğrafı çektiğim için devamlı arazideyim.
Yine çok ekliyorum.
Bilmediğimiz bir yere giriyorsak eğer, yani o yola ilk defa giriyorsak, bir ya da iki araçsak da biz genelde jandarmaya haber veririz. Biz buraya giriyoruz, haberiniz olsun diye. Enez'de biz iki gün mahsur kaldık. Jandarmaya haber vermemiş olsaydık donarak ölecektik. Dönemedik çünkü tipiden dolayı. Jandarma geldi, yolu açtı, bizi çıkarttı. Ee, bence en yakın yerde köy muhtarının olur, başka yerden telefon almak ya da jandarmaya haber vermek biraz e, mantıklı.
Bilmediğimiz yerlerde sağlıklı gidiyor.
Çünkü telefon çekmiyor çoğu yerde.
Özellikle hava hava
Evet.
Ben seni arıyorum.
şartlarında, değil mi? Kötü hava şartlarında.
Ya hava arazide sürekli değişebilir.
Evet, yani bizi Enez'den jandarma çıkarttı.
Yani birden bir tipiye yakalanabilirsiniz, sis basabilir, e, her şey olabilir.
Kışın tabii, kışın her şey olabilir. Yağmur, sel olur.
Geçtiğiniz dereden dönüşte yağmur yağar, e, dere başka bir şey olur, geçemezsiniz. Hep planlama, planlama, planlama yapmak zorundayız. E, yine kısa olarak şimdi vinçleme teknikleri, e, işte mapa bağlama, sabit nokta oluşturma, onları şey yapalım, gö- gösterelim. Daha sonra bir iki e, rampa çıkışı denemek isteyen arkadaşlar varsa onları örne öncü bir araçtan sonra çıkartırız.
Sol rampayı tavsiye etmiyorum ama çıkışta şey var.
Yok tamam. Biliyorum biliyorum. Geçtim onu. Tamam. Sinan senin arabayı alalım. Oktay senin araba.
Daha
Okan bir de sen şey yap.
video çek.
Ben de fotoğraf çekiyorum.
Sen bol bol fotoğraf çek. Bunu da vereyim birisine. Kim çekmek ister?
Fotoğraf çekmek isteyen var mı?
Bayağı kalabalık oldu.
İstediğin kadar.